Olay, önceki gün saat yirmi bir sıfır sıfır sıralarında Şişli Mecidiyeköy'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Mecidiyeköy'de ilerleyen motosiklet grubu, sokaktan gelen kadın çığlıklarını duyması üzerine oraya yöneldi. Olay yerine varan motosikletliler bir erkeğin genç bir kadını tekme tokat dövdüğünü gördü. Adamın elinden kurtulan kadın, motosikletlilere doğru koşarak yardım istedi. Motosikletliler de araçlarından inerek saldırgan adama müdahale etti. Şahıs taşkınlık çıkarmaya devam edince grup üyeleri tarafından yere yatırılarak etkisiz hale getirildi. Olayın ardından ihbar üzerine polise ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri, etkisiz hale getirilen şahsı polise teslim etti. Güçlükle sakinleştirilen kadın ise, motosikletlilere akbili iade etmek istediği büfedeki kişiyle tartıştı. Ben olayın büyümemesi için tartışmaya gerek yok diyerek onu oradan uzaklaştırmaya çalıştım. Engel olmaya çalıştım diye bana saldırdı, dedi.
Madem hepsisiniz, gelin.
Bak alnın kanıyor. Dur.